Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bomba anket az önce açıklandı. Tüm Türkiye'ye böyle duyurdu. Genar Araştırma Şirketi Başkanı İhsan Aktaş, gazeteci Hadi Özışık'ın YouTube'daki canlı yayınına konuk oldu. Aktaş, son ankete göre Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu oy oranlarını açıkladı. Anket firması dendiği zaman akla ilk gelen firmalardan olan Genar Araştırma Şirketi'nin on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimi anketi, Başkan İhsan Aktaş tarafından açıklandı. Önceki seçimler incelendiğinde nokta atışı yapan Genar Araştırma, seçimin ikinci tura kalması halinde Recep Tayyip Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu arasında geçecek olan mücadelede Erdoğan'ın yüzde elli iki nokta üç, Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk yedi nokta yedi oranında oy alacağını belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.